Evet, herkese merhaba. Son zamanlarda sosyal medyada bir paylaşım var. Hubyarlı Fadime Ana. Bazı yerlerde işte Tokatlı Fadime Ana diye de geçiyor. Bu Fadime Ana Hubyar köyünden Kurtuluş Savaşı'na katılmış bir kadın olarak veriliyor. Hatta öyle veriliyor ki bazı sosyal medya paylaşımlarında 20 kişilik bir kadınlardan oluşan bir mangası da varmış. Yani böyle bir manga da kurmuş. Bunlarla birlikte düşmana karşı çarpışıyormuş. Böyle anlatılıyor Hubyarlı Fadime Ana. Son 3-4 yıldır rastladığım, belki de 5-6 yıldır bilemiyorum, rastladığım bir paylaşım bu. Hatta bir tanesi şöyle yazıyor. Tokat Almus Hubyar köyünden Kurtuluş Savaşı'na katılan Alevi Türkmen Fadime Ana, Türklük, Cumhuriyet ve namusunu korumak için almış atını altına, çekmiş beline silah koşumlarını, er meydanda vuruşmaya gitmiş. Şimdi tabii bunları görünce, fazlaca görünce dedim ya bir dakika, yani ben Hubyar'la ilgili bugüne kadar birçok çalışma yapmış. İşte Hubyarların tarihini 1300'lere kadar incelemiş, oraya kadar atalarını, üst soyunu oraya kadar götürmüş birisiyim. Fakat bizim köyümüzde Hubyarlı Fadime Ana diye, bırak Hubyarlı Fadime Ana'yı, Kurtuluş Savaşı esnasında bir kahramanlık hikayesi ya da böyle bir kadın mücadelesi filan bilen yok yani. Tabii ki Kurtuluş Savaşı'na Hubyarlar destek vermiş. Tabii ki o zamanki yapılması gereken neyse onu yapmışlar, ayrı bir konu. Fakat böyle bir hikaye yok. Tabii bu paylaşımların içerisinde dikkatimizi böyle biraz daha baktığımız zaman bir şey daha çekiyordu. Fadime Ana'nın torunu varmış ve o şu anda yaşıyormuş. Gül Hatun Bacı, onun da fotoğrafı var. Ve yine o da at üstünde işte bizim köylü kıyafetiyle giyinmiş bir kadın olarak fotoğraf veriliyor. Aa dedik bir dakika ya biz bu kadını tanıyoruz. Bu Gül Hatun Bacı falan değil, Fadime Ana'nın torunu diye verilen. Bu bizim Fadik ablaya, yani nüfustaki ismiyle Döndü Kelleci. Şimdi Döndü Kelleci bizim Hüseyin abimizin, yani Hüseyin Kelleci'nin de eşi oluyor. Ve bu fotoğrafı ben ilk önce Kitapta kullanmıştım. Benim yayınladığım Hubyar Sultan Hoca ile ilgili yayınladığım kitapta vardı. Ayrıca sosyal medyada kullanıldı da, yani Hüseyin Kelleci kendisi de bununla ilgili paylaşımlar yaptığını biliyorum. Şimdi böylelikle aslında yerine oturduğu hikaye. Çünkü bunu nasıl Gül Hatun Bacı Fadime Ana'nın torunu diye veriliyor ve böyle birisi yoksa işte aslında Fadime Ana diye de birisi de yok. Yani bunların hepsi uydurma. Tabii <clears throat> niye yapılıyor bu uydurmalar? Doğal olarak şöyle bir şey var. İnsanlar tarihlerini hani güçlü hikayelerle beslemek isterler. İşte bunu Kurtuluş Savaşı ile ilgili hikayeler de vardır bunda. Daha yakın tarihimizde 15 Temmuz denilen mevzuda da ne kadar çok hikaye üretildiğini, nasıl kahramanlık öyküleri uydurulduğunu çok iyi biliyoruz yani. Şimdi ama burada dikkat çekici başka bir şey var. Bu Hubyarlı Fadime Ana, yani Kurtuluş Savaşı kahramanı diye verilen Fadime Ana ile ilgili paylaşımlar son yıllara denk gelen bir paylaşımlar ve bunun benim HDP milletvekili olmamla doğrudan alakası var. Çünkü bunu paylaşan siteler aynı zamanda bir taraftan da yani sosyal medya hesapları genellikle Türk Alevilik adına kendilerini duyuran, Türk Alevi diye de ifade edilen bir takım sosyal medya hesapları. Bunlar özellikle benim işte milletvekili olmam, bir Türkmen Alevi kimliğim de HDP'de siyaset yapmış olmamdan kaynaklı olarak bu sefer işte Hubyarların ne kadar çok Türk olduklarını, sanki benim buna bir itirazım var. İşte Kurtuluş Savaşı'na ne kadar çok destek verdiklerini, ki sanki buna da bir itirazım var gibi paylaşımlar yapmaya başladılar. İşte Hubyar'dan kimi paylaşımlarla bunu beslendirmeye çalıştırdılar. Ellerinde malzeme yoksa da işte böyle malzemeler üretmeye, uydurmaya başladılar. Bunların hepsi maksatlı yapılmış şeyler. Dolayısıyla ama bu sefer ellerinde patladı. Çünkü biz Gül Hatun Bacı diye verilen fotoğrafın kim olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Fadime Ana diye de birisinin olmadığını biliyoruz. Bunların hepsi uydurma hikayelerdir. Belli bir amaca yönelik oluşturulmuştur. Bunları açıkçası biraz deşifre etme ihtiyacı hissettik. Çünkü bu paylaşımlar birçok yerde de maksadını aşan bir şekilde kullanılıyor. Yoksa bizim Türklüğe, Türkmenliğe, Kurtuluş Savaşı'na verilen desteğe, bütün bunlara ilişkin bir itirazımız olmadığını herkes biliyor zaten. Olması da doğru değil. Bunlar bizim gerçeklerimiz.
Bunları ifade etmemiz gerekiyor. Yani Hubyarlı Fadime Ana nasıl yalansa, Gül Hatun Bacı paylaşımı nasıl yalansa, bütün bu hikayeler ve aslında o sitelerde böyle yalan siteler, yalan sosyal medya hesapları birçoğu çakma, sahipleri belki de hiç Alevi bile değil, kimi milliyetçi, ırkçı gruplar tarafından oluşturulmuş faşizan Alevilik adı altında ırkçılık yapan, Kürt düşmanlığı yapan siteler, Ermeni düşmanlığı yapan siteler ve sosyal medya hesapları, bunların da böyle palavra hikayeler uydurduğunu belirtmek istedim.